Artan şiddet olaylarını görüyorsunuz. Okuyup üfleyerek serbest bırakıyorlar. Neymiş? Cezaevleri doluymuş. Niçin dolu? Soranınız var mı? Nerede bir şiddet olayı olsa ya kadına kıza saldırıyor ya da silah, bıçak, sopa çekiyorlar. Bu millet ya yumruk yumruğa dövüşmesini bilmiyor ya da yumruk yumruğa dövüşme cesareti gösteremiyor. İşin doğasıdır. Dayak atmak da var, dayak yemek de. Niçin mertçe kapışamıyorsunuz? Mert olan acizden intikam almaz diye bir laf var. Kendinden güçsüz olana, kadına kızına saldırmak da neyin nesi? Hele ki tabanca çekmek, bıçak çıkartmak, sopa kullanmak. Mert olmayanlar namertliği mertlik sanarak omuzlar sözü tam da bu kişilere söylenmiş sanki. En kötüsü de linç kültürü. Hiç anlayamadığım bir konu. Tek bir insana ya da sayıca kendilerinden çok azalan bir gruba karşı nasıl bir vicdansızlık ve insafsızlıkla saldırabilir insan? En ilkel çağlarımızdan kalma bir güdü bu. Teröristleri orada burada sınırların ötesinde aramayın. Kentlerin içindedir artık terörist. Ve izliyoruz. Bu gibi kişiler devleti yıkmaya olmasa da halkı parçalamaya, sindirmeye, halkın canını, malını, huzurunu ve namusunu gasp etmeye yönelmiş durumdalar. Dürüstlüğün, ahlakın ve mertliğin nişanesi olarak söylene gelen bir Türk dünyaya bedeldir sözünden nerelere geldik? Yazıklar olsun. Kent teröristlerine karşı birleşin.